Evet. Güçlenen Erdoğan bir soru var. Güçlenen Erdoğan'ın Kıbrıs sorununa etkisi değişir mi? Bir şey olur mu yani?
2004 yılındaki Tayyip Erdoğan başkaydı, şu andaki Erdoğan başkadır. Bunu hemen ifade edeyim. Çünkü Annan planında Sayın Recep Tayyip Erdoğan o zaman dünya Türkiye'yi ve Kıbrıs Türk tarafını anlaşma istemez 20 Temmuz Barış Harekatı'yla Kıbrıs'a geldi ve bir takım yerleri aldı ve geri vermiyor dedirtmemek için belki bu amaçla evet kampanyasına katılmıştır. Ama 2,5 yıl sonra aynı Başbakan Recep Tayyip Erdoğan o zamanın şeyiyle, sıfatıyla ifade ediyorum. Annan planının bazı hükümleri baldıran zehiri kadar kötüydü. Biz buna evet çağrısı yaptık ama bu Annan planı artık ölmüştür, rafa kaldırılmıştır, bitmiştir diye açıklaması vardı.
Evet.
Dolayısıyla ben bugünkü Recep Tayyip Erdoğan benim de benimsediğim bir Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Evet.
Yani Kıbrıs meselesinde.
Peki.